Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Kova, yükselen kova, ay burcu kova olanlar 19-29 Şubat tarihleri arasında neler yaşayacaklar? Bunun için genelin ayrına kolektif bir enerji açılımı yapacağım. Özel açılımlar farklıdır. Kişiye göre farklılık gösterir. Öngörülerime dayanarak öncelikle şunu söyleyebilirim kartlara geçmeden. Kova burçlarının bir girişimde bulunmak istediklerini ya da bulundular ise bununla ilgili haber beklediklerini ve kısa mesafeli bir yola gitme ihtimallerinin olduğunu şimdiden söyleyeyim. Bu arada benimle yeni tanışanlar varsa aranızda aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma lütfen abone olsun. Yanındaki zil bildirim işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. 2024'te de size ve görmesini istediğiniz kişilere, videolarımı paylaştığınız kişilere rehber olmaya devam edebileyim. Beğeni ve yorumlarınızı da video altına bırakmayı lütfen unutmayın. Etkileşim, al-ver dengesi çok önemli. Şimdi bakalım. Olumlu ve pozitif enerjileri hayatımıza çekmeyi unutmuyoruz. Evrende var olan hayrımıza en güzel enerjileri, layık olduğumuz güzellikleri, iyilikleri, bolluğu, bereketi, şansı hayatımıza çekmeyi unutmuyoruz. Negatif enerjilerle hiç işimiz yok. O yüzden pozitif enerji, pozitif enerji ve pozitif enerji ile günümüzü doldurmaya gayret gösteriyoruz. Kova, yükselen kova, ay burcu kova olanlar. Bu arada kanalımda aylık burç yorumlarınızı güneş, yükselen ve ay burcunuza göre bulabilirsiniz. Lütfen onları da izlemeyi ihmal etmeyin. Bakalım bu 10 günlük süreçte hayatınızda neler olacak? Önce başlıklar altında size vereceğim. Bilgiyi daha sonra detaylara geçeceğim. Bu 10 günlük süreçte hayatınızda belli bir zamandır içinde bulunduğunuz düzenden bir ayrılış var bir kere.
Yer değişikliği olabilir. Anlaşamadığınız kişilerle yol ayrımına gidebilirsiniz. Özel ilişkiniz varsa bu özel ilişkinizde artık fikirler uyuşmuyorsa, bir şekilde devam etmiyor ve zorla ilerliyorsa artık o ilişkiden ayrılış söz konusu. Ya da şu an çalıştığınız bir iş varsa bu işle ilgili olarak da orada gerçek performansınızı sergileyemediğinizi düşünüp o fikirden ayrılış ya da o işten ayrılış düşünceleri içerisinde olacaksınız. Detaylara bakacağım. Dikkatleri çekecek, etrafınızda dikkatleri çekecek bir hamle yapacaksınız. Bir girişimde bulunacaksınız. Güçlü görüneceksiniz, havalı görüneceksiniz, bilge görüneceksiniz. Ama bakalım bu hamleniz işe yarayacak mı ya da size getirileri neler olacak? Yepyeni bir sayfa açılacak hayatınızda. Yepyeni bir başlangıç yapacaksınız bu hafta. Bakalım bununla da ilgili enerjiler nasıl? Ve ayrıca maddi konularda bir para geliri olacak, elinize geçecek. Bu elinizde bulunan yatırım kaynakları ile ilgili olabilir ya da baba tarafından gelecek olan bir paranın hareketlenmesi durumu da olabilir. Bununla da ilgili detaylarda size bilgi aktarıyor olacağım. Şu an içinde bulunmuş olduğunuz durumda şanslısınız. Yani bolluğun, bereketin kaynağı sizsiniz ama gerçek performansınızı sergileyemiyorsunuz. Bu işte olsa, özel hayatta olsa sanki şanslıyım ama nedense hak etmediğim tavır ve davranışlara maruz kalıyorum diyebileceğiniz bir hafta olacak aslında sizin için. Ve içsel bir muhakeme yapacaksınız. Bu arada gitsem mi, kalsam mı? Devam etsem mi, ayrılsam mı? Bu gelgitler arasında zaten şu andaki bulunduğunuz durum çok dalgalı. Bu sebepten de şansınızı kullanmak isteyeceksiniz. İlk etapta bu şansınız iş girişimiyle alakalıysa bir nebze kalbinizi kıracak ya da belki de sizi ihanete uğratacak kişiler tarafından kalp kırılma olayı yaşayabilirsiniz ve diyebilirsiniz ki Güvendiğim dağlara kar yağdı ya da bir şekilde bana bunları yapmaz dediğiniz bir kişi de size bu hamleyi gerçekleştirebilir. Eğer mahkemeler varsa, bu mahkemeniz konusunda ise siz şanslısınız ama bir boşanma mahkemesi yaşıyorsanız aslında karşı taraf sizin şansınızı kullanıyor. Bu yüzden de şanslı olmanıza rağmen ilişki içerisinde kendinizi, evlilik içerisinde kendinizi gösterememiş olabilirsiniz. Eğer başka bir sebeple açılmış olan bir mahkemeniz varsa burada şanslı olmanıza rağmen aslında haksızlığa da uğrama ihtimaliniz var. Bu hafta içerisinde, 10 gün içerisinde bir yere bir evrak verecekseniz, banka işlemleriniz olacaksa ya da verdiğiniz evraklar bir yerde incelemeden geçecekse, sonuç size gelecekse şanslı olmanıza rağmen sanki içinde bulunduğunuz durumda tam şansınızı değerlendirememenin üzüntüsünü de yaşayabilirsiniz. Bu arada demek oluyor ki bu her ne yaparsanız yapın kendi şansınızı kullanacak adımlar atmanız gerekiyor. Bir diğer konu özellikle atılım yapacağınız ve dikkatleri üzerinize çekeceğiniz bir konu. Yurt dışı ile bağlantılı kişiler olabilir, işler olabilir. Bu konularda bir girişim yapma isteği var. Fakat şu anda bununla da ilgili belirli çizgiler ve sınırlar görünüyor. İştahlısınız, yapmak istiyorsunuz, girişimde bulunmak istiyorsunuz. Sanki gözünüzü kulağınızı açmışsınız da yapmak istediğiniz atılımla ilgili olarak bir yerden haber gelmesini bekliyorsunuz. Kendi işinizi kurmak isteyebilirsiniz, küçük bir işletme kurmak isteyebilirsiniz. Nedense burada aslında bu işin güçlü kuvvetli olabilecekken biraz da bulunduğu yer itibariyle daha ileriye gidememe ihtimali de söz konusu olabilir. Halen bir işletmeniz varsa, kendinize ait yürüttüğünüz bir iş varsa bunu büyütmek anlamında, yurt dışına açılmak anlamında güçlü kuvvetli olacaksınız. Çok istekli olacaksınız ama bunun biraz sanki zamanı var. Evet, gücünüzü kanıtlayacaksınız. Birazcık zaman var, sabırlı davranmanızda fayda var bu konularda. Yepyeni bir sayfa açılacak hayatınızda. Bununla ilgili olarak size aktaracağım bilgi çok güzel. Şimdi bu yeni açılan sayfa birdenbire olacak. Belki aklınızda hiç yok. Belki de geçmişte konuştuğunuz bir konu olacak hayatınızda. Bir anda eğitime başlama isteği enerjisi içerisinde olabilir ve bu hamleyi gerçekleştirebilirsiniz. Eğer bunun haricinde Yarım bıraktığınız bir eğitim varsa onu devam ettirmek istiyorsanız da bununla ilgili yeni bir kapı açılabilir size. Hiç tahmin etmediğiniz şekilde hızlı bir gelişme yaşayabilirsiniz. Bununla ilgili de bir süreç geçirdiyseniz, bir emek verdiyseniz, belki de mezun olma seviyesine geldiniz ve üst seviyeye geçmek istiyorsunuz. Fakülte bitiyor, işte master yapmak istiyorsunuz ya da bir şekilde kaybettiğiniz yılları geri kazanmak istiyorsunuz. Bununla ilgili çok güzel kapılar açılacak önünüzde. Yeni bir iş girişimi yapmak istiyorsanız yepyeni bir iş olacak bu sizin için. Hızlı bir karar verip aniden bunun için de çaba gösterip bir anda öne çıkıp fikrinizi beyan edebilirsiniz. Aslında bu sizin özgürlüğe kanat çırpışınız olacak ve belli bir zamandır birkaç kişiyle, 3 kişiyle ya da 2 kişiyle kafa kafayı verip bazı şeyleri planlıyorsanız da bu işe sığınma enerjisi görüyorum. Sanki o işin hakimiyeti altına girmek ya da bu işin size iyi gelebileceğini düşünüp zaten bununla ilgili belli bir zamandır emek verildi, çaba gösterildi, işte karşılık alınacak. Emeğin hasatı zamanı olacak sizin için. Hayatınızda yepyeni bir sayfa açmak istiyorsanız eğer, bu 10 gün içerisinde bu yeni sayfayı rahatlıkla açabileceksiniz. Hayatınızın hangi alanında olursa olsun. Yeni bir eve taşınmak, yeni bir eğitime başlamak, yeni bir iş açmak, yeni bir işten para kazanmak. Yeni, yepyeni yani yepyeni bir şey gelecek hayatınıza ve siz de aslında bu fırsatı beklercesine bu atağı gerçekleştireceksiniz. Dediğim gibi belki de belli bir zamandır üzerinde çalıştığınız bir konu var, yoğunlaştığınız bir konu var, emek harcadığınız bir konu var. İşte bununla da ilgili olarak çok güzel karşılıklar alabileceğiniz bir 10 gün olacak sizin için. Geçmişte para kaybettiyseniz bu parayı yerine koyabileceksiniz. Dediğim gibi koruyucu bir enerji altına gireceksiniz. Bu koruyucu enerji sizi kollayacak, zararlardan kollayacak bir şekilde. Eğer dediğim gibi 2 kişi ya da 3 kişiyseniz burada arkadaş grubu olabilirsiniz, kafaca anlaştığınız birisi olabilir ya da aileden birisi olabilir. Ne üzerine çalıştıysanız, ne için emek verdiyseniz hayatınızda bununla ilgili karşılık alacağınız bir 10 günlük süreç olacak.
Koruyucu kanatlar enerjisi olacak bu 10 günlük süreç içerisinde. Şimdi para konularına gelirsek, bu 10 günlük süreç içerisinde parayla ilgili olarak hayatınızda bir miktar para gelecek elinize. Bu gelen parayla hayatınızı değiştirme kararı alacaksınız ya da aldıysanız bunu uygulamaya başlayacaksınız. Bununla ilgili olarak da önünüzde sanki bir defteri kapattım, yeni bir defter açıyorum hayatımda. Uzun bir yolculuk var önümde, kat etmem gereken yollar. Belki bu fiziki olarak bir reel de yol da olabilir, taşınma eylemi de olabilir sizin için tabii ki, ya da aldığınız kararı uygulamak için önünüzdeki yıllara yayılan artık zaman durumu da olabilir. Şimdi 2 sene veriyorum. 2 sene içerisinde, bu 10 gün içerisinde elinize gelen maddi durum varsa, geçecek durum, oluşacak durum da var ayrıca. Bu kaynakla birlikte kendiniz için hayatınızı yeni bir etaba taşıma kararı alırsanız 2 senede düzeni oturtacaksınız. Bu 2 senede üzerinizden acemiliği atacaksınız. Eğitime yazılabilirsiniz, daha bilgili olabilirsiniz. Belki yeni bir işe başlayacaksınız. Bu işte bilgi edinmek adına 2 sene emek vereceksiniz ama düzen kuracaksınız. Yeni bir yere taşınabilirsiniz. 2 sene içerisinde maddi kaynaklarınızda artış gerçekleşecek ve siz burada düzeninizi kuruyor olacaksınız. Toprağa bağlı yerlerden gelir elde etme, ev alma, ev satma, emlak konuları, bankalar, özellikle bu bankalarda tutulan mevduatlar, faizler, bu konularla ilgili olarak da bankada parası bulunanlara yeni opsiyonlar yaratılabilir. Yeni bankacılık kanunlarıyla daha yüksek faizler olacağı görünüyor. Bu arada kişiler de paralarını orada değerlendirip belki de hayatlarına öyle bir yön verecekler. Şimdi evet diyeceksiniz ki yeni bir yola başlayacağım ama ben bu yeni yolda pek de fazla bilgim yok. Belki başka bir ülkeye taşınacaksınız, başka bir ülkeyle iş yapacaksınız ya da yeni bir işe başlayacaksınız ya da bulunduğunuz muhitten çıkıp yeni bir eve taşınacaksınız. Ama bu yenilik içerisinde herkesin başına gelebilecek acemi tavırlar içinde olacaksınız. Fakat siz elinizdeki maddi kaynaklar ve gücünüzle birlikte aklınızı da kullanarak 2 sene içerisinde her şeyi halletmiş ve başarmış olacaksınız.
Etrafınızda, ailenizde, hayatınızda, tanıdıklar içerisinde İkizler Burcu olan varsa sizin etrafınızda İkizler Burcu'nun vermiş olduğu bilgi birikimini de kullanarak ama bu arada kendi içinizdeki edindiğiniz deneyim ve zekanızla harmanlarsanız acemilik süresini kısa bir sürede atlatma olasılığınız da yüksek. Bir şeyler öğreneceksiniz, yeni bir şeyler öğreneceksiniz, hayatınıza yeni bir şeyler katacaksınız. Bu kattığınız şeylerle birlikte daha çok paralar kazanma ihtimaliniz artarken kendi hayatınızla da ilgili artık düzene koyacağınız bir durum olacak. Ödeme tablolarında dinginleşme, ayrıca al-ver dengesinde bir şekilde borçları kolay ödenecek, maddi durum rahatlayacak. Bu 10 gün içerisinde hayatınızda bir şeylerin oturacağını yavaş yavaş siz de görüyor olacaksınız. Çok sıkı bir muhakeme yapacaksınız kendi içinizde. Sizi sıkan, üzen, sonuca ulaşmayan, size belki de köstek olan, engel olan ama şansınızı doğru kullanmanıza izin vermeyen her ne varsa hayatınızda terk ediyorsunuz. Düşünce olur, iş olur, özel hayatınızdaki insan olur. Bir temizlik zamanı sizin için bu 10 gün içerisinde görünüyor özellikle. Halen beni takip etmiyorsan aşağıdaki abone ol butonundan lütfen kanalıma abone olmayı unutma. Bildirim işaretini de aç lütfen. Her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Açılımda kendini bulduysan yorumlarda lütfen belirt bunu ve beğeni tuşuna da basmayı unutma. Her zaman söylüyorum, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranır. Kıymetlisiniz, değerlisiniz. Kendi değerinizin farkına varın lütfen. Bu şekilde kendi içinizde kendinizle barışık olun. Kabulleniş aşamasına geçin, tevekkül edin. Bir sonraki aşamaya artık kendinizi hazırlayın sevgili kovalar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle şifalar olsun.